Merhaba Hüseyin'ciğim. Ne iş yapıyorsun kardeşim?
Merhaba Resul abi. Ben Trendyol Express'te esnaf kuryelik yapıyorum abi.
Esnaf kurye dedikleri kanlı canlı olarak sensin yani.
Aynen. Aynen.
Şimdi esnaf kuryeler çok kazanıyor, çok kazanıyor. Böyle bir sürü video görüyoruz. Ben sizi bir sürü kardeşimi iyi tanıyorum yıllardır.
Yani biz de 4 yıldır beraberiz abi.
Sabah kaçta kalkıyorsun kardeş?
Sabah 6.30'da kalkıyoruz abi.
Kaçta depoda oluyorsun?
Yani 7-7.30 arası işbaşı yapıyoruz.
7-7.30 arası işbaşı alıyorsun. Kaç kargo dağıtıyorsun? Ortalamada.
Yani ortalama değişiyor abi. Şimdi pazartesi günleri en yoğun olduğumuz.
Pazartesi değil, ortalama.
Ya, aynen salı yarım günümüz oluyor zaten.
Salı düşüktür falan. 150-200 bandında mı?
İşte 150-160 bandında ortalamaya vurursanız.
150-160. 150-160 kargo ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 150-160 kişinin kapısına basıp günaydın, iyi günler deyip kargo teslimat kodunu alıp kargosunu teslim etmek demek.
Yani. Aynen abi.
Günde 150 defa, 160 defa sabah 6.30'da kalkmanıza rağmen bir sürü derdiniz, tasanız olmasına rağmen güler yüz gösterebiliyor demek. Bu kolay bir şey değil ha.
Evet.
Bunun bedeli paha biçilemez. Artı evime kargo teslim edilmiyor. Edilmez kardeşim. Bak benim dostum, arkadaşım, kardeşim patates göndermiş. 55 kilo lan oğlum, insan taşıyacak bunu, insan. İkiye böl, üçe böl. Bak biz hafif olmasına rağmen aynı müşterinin kargosunu ikiye bölmüşüz. 30 kilo, 30 desi üstü adrese teslim olur mu?
Olur abi.
Üstü.
Üstü yok. Üstü zaten çıkmaz.
Üstü olmaz. Üstü olmaz.
Yani genelde zaten onları 2'ye 3'e ayırıyorlar abi.
Ayırmanız lazım. Öyle dışarıda davulun sesi uzaktan hoş geliyor.
Dışarıdan da herkes aynen o şey.
Öyle kolay değil. Yapılan emeğe karşılık kazanılan para çok düşük. Benim bazı kargocu arkadaşlar insani koşullarda çalışmıyor dediğim bu işte. 55 kilo.
Çok fazla. Bizde böyle bir şey olmuyor mesela.
Her duyduğunuza inanmayın. Görüşürüz.